Değil mi?
İk.
Evet.
İki.
Evet. A, I, K, D, I değil mi? I, I değil mi?
Evet. Birleştir.
A, I, I. Al, Ali.
Ali. Evet.
I, L, İl değil mi?
Evet.
E, K.
Birleştir.
I, K.
İke değil. İlke.
İlike.
İlke.
İke.
İl.
İlke.
Ke.
İlke.
İlke. Evet.
İlke.
İlke.
Evet. İ, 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 K. Yani İ, kel. İkel. Sonrasını anlamadım da ben.
İ.
İ, Li, Li,
L. I. Li. İlik.
İlik. El, I, İ değil mi? Li değil mi?
Evet.
El, I, D, Li değil mi?
Evet.
Li, El, Li, Eli.
El. Li. Elli.
Alk değil mi? Alk. Ak.
Evet.
Ak.
Evet.
L, I değil mi?
Evet.
Li değil mi?
Akli.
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 Evet, akli.
Evet.
L, M, K, E, K, U, M, I değil mi? Li.
Evet.
Li değil mi?
Birleştir.
L, M, L, M, K, E, K, L, K, K. M. Anne bak.
L, L, I, li, lekeli.
Li, li, lekeli. Ben de leke diyemiyorum da. Ben
Söyleyebilirsin. Lekeli.
Evet. A, I, I, L değil mi?
Evet.
A, M, I değil mi?
A, I.
I değil mi?
Evet.
I, L değil mi?
Evet. A, I, L.
A, I, L değil mi?
Evet.
M, M, E, K değil mi? M, İ değil mi?
Evet.
İ, K, İ, K.